Yeni bölümden selamlar. Hemen boss'u kestikten sonraki asansördeyiz. Yine geldik. Nasıl bir yere geldik acaba? Kimlere söveceğiz ana avrat? Oo, Sam Fortress'a hoş geldiniz arkadaşlar. Harbi Dark Souls ya. <clears throat> Nereye gideceğiz lan buradan? Aşağı atlayacağız herhalde. Oğlum bir merdiven yok, bir şey yok. Nereden inecektik ki? Gene Madness olduk ananı avradını ya. Hem Madness hem de yüzüklerden ekstra hasar yiyoruz ha. İyice zorlaştırdık oyunu. Bak bak. Aşağıda takılıyor. Ha düştü salak, aşağı düştü kendi kendine. Oğlum benim kol niye şarj olmuyor lan? Aa, bir dakika gençler. Hayda oğlum sen niye şarj olmadın? Last of Us oynama ihtimalimiz çok düşük be kedicik. Çok oynadık onları.
<clears throat> Bir de tekrar oynanacak oyunlar değil onlar ya. Çok çok severiz Last of Us'ı ama bir daha oynar mıyız bilmem. Sen seviyorsun herhalde Last of Us. Oğlum harbi Sam Fortress lan burası. Şerefsizlere bak ya. En sevdiğin oyun mu? Olabilir ya. Last of Us büyük oyun hocam. Özellikle ikinci oyun. Başka gelmeyecek. Allah belanı versin senin ya. Eyvah eyvah.
Öldü mü o gerizekalı? Oğlum neler yaşıyoruz lan? Piç ya. Bu piç bozdu bizim dengemizi. Pardon, ağzımızı bozduk gençler. Arada küfür kaçıyor. Yapacak bir şey yok. Kedicik bir oyuna başlatalım senin de. Sarmaz mı? Oğlum bir şey diyeceğim. Yalnız şu akıcılıkta bir hafif bir Phantom Blade Zero'ya gidiyor aklıma ha. Orada gösterdikleri şeylere çat çat çat. Oy, Blight yedik. Konsolu kırarım. <laughs> İlk oyunun olursa normal ya, kırabilirsin. Biraz sabretmek lazım.
Oğlum. Canım mı yoktu benim? Kesin düşman koymuşlardır buraya. Gel bakalım. Tek gel ama. Of. Abi çok hafife aldım ya. Hiç anime izlemedim ya. Ama istiyorum başlamak, biliyor musun? Çok seveni var. Biz de sevelim istiyorum. Sen izliyor musun? One Piece'e ömür mü yeter be Kardo? Kaç bölüm oğlum? 1000 bölümü 500 bölümdeyiz. Nasıl oluyor?
1000'den sonra normale geçiyorsun. <clears throat> Gereksiz sahneleri nasıl alıyor ki ama? Eksik izlemiş olmaz mısın ama öyle olunca? Yeni başlayanlar için. Orijinal izlemek daha iyi olur ya sanki. Ama 1000 bölüm ne oğlum ya? 1000 bölüm ne dostlar? Manga dışı ha. Hikayeyle alakası yok. Olabilir aslında. Ama 500 de çok ya. Kedicik sen hangi 1136. bölümde misin? Nereden izleyeceğiz kanki? Oğlum 500 nedir ya? <laughs> Geçen sene başladın hala bitmedi. Kanka. Bir denemek lazım da zannetmiyorum ya. Buradan ölüyorsun herhalde her türlü. Nasıl yani? Daha devam ediyor mu? Yeni bölümleri mi geliyor? <laughs> Nasıl bitmiyor oğlum hala ya? Her güzel şeyin bir sonu olmalı arkadaşlar. Her şey bitmeli ya. Çok enteresanmış ya.
Seveni çok demek ki. Ömürlük dizi yapmış adamlar. Light atma, blight atma. Ya onun bunun evlatları ya. Şunlar var ya, şu küçük piçler. Yılanı küçükken ezeceksin ya. Oğlum bu poise break olayı da çok sıkıntı ha. Ya oğlum siz nereden çıkıyorsunuz ya? Aa delirirsin ha. One Piece, Naruto. Ben de şey diye duydum ya, animenin babası Full Metal Alchemist Brotherhood. Onu izlediniz mi? Ona gelmiş geçmiş en iyi anime diyorlar ya. Diyenler var yani. Sikeceğim şimdi yapacağınız yeri sizin ya. <clears throat> Kişiden kişiye değişir tabii canım. Öznel şeyler bunlar. Kedicik senin yaş kaç? Kedicik kral. 14 mü? Lan sen ufakmışsın la bayağı. Güzel yaşama. <laughs> Kendinden büyük. One Piece senden yaşlı ha. Oğlum başlamaya üşenmiyoruz. Bitmeyecek bir şeye başlamak çok içimizden gelmiyor. Biz her şeyin bitmesi gerektiğine inanırız bu hayatta. <clears throat> Benden büyük mü ki? Kaç yılında çıktı? 90 kaç One Piece? 94 falandır kesin. 97 mi? Benden de büyükmüş lan. Yaklaşımlar ne demek ya o kedi çıkanla? Sona çok yaklaşmışlar. Güncelle gelmezsen anlamadım ya onu. 500 bölüm var, onun unutacak şey. Allah Allah. Sen bayağı girmişsin içine ha Yami. Bak kısa yolların güzelliğine bak ya. Çok iyi abi. Haritanın çok iyi haritalar. Öyle sallamasyon yapmamışlar yani.
500 bölüm şimdi başlasak. Yemek yerken 2 bölüm izlesek günde. Bir bölüm kaç dakika? Kısadır zaten herhalde onlar. Manga şeye başladım bak. Berserk'i aldım geçen. Bir solukta bitti ha, bir oturuşta. İlk defa manga okudum. Niye mangaya girmeyeceğiz oğlum? Mangasıyla dizisi farklı mı oluyor?
Hey, you may come back soon. Hey, you may. <laughs> They say I went scared the life out of me. I ran all the way back.
Of, bu ne böyle Ghost Warrior. Bak bunda çok güzel taşlar var ha. Bunları almak lazım gelip. Çok pahalı ama. <clears throat> Aynısı mı? Aynıysa şeyi izleriz canım. Animeyi izleriz ya. İzlemek daha güzel olur bence. Sizce? Burada çok güzel taşlar var da ben bir zırh alacağım ya.
Come back soon.
What treasures do you have for me today? <laughs> Ah, legend. Ah, but now it is mine.
Boss şeylerini buradan alıyorum bak Yami.
<laughs> Well, such is the way of fate.
Oy, bu neymiş böyle? Bu neymiş? Aa, Ming General'in de var bak.
Ulan North General Helmet almamışım ben ya. Neyse şunu bir giyeyim de.
<laughs> If you've got more than you need.
Anime görseli güzelleşene kadar manga okusa da <clears throat> Türkçesi var mı One Piece'in? Fiziksel mangası. <laughs> Tilki kuyruğu. Tilki de üstümüzde oğlum, çok güzel. Şuna bak.
Olá.
Türkçesi varsa iyiymiş ya.
Hey, you made it. Got some new stuff for ya.
Şunu da merak ettim ya ben.
Come back soon.
What treasures do you have for me today? Let me make an assessment. <laughs>
Oo oğlum, bir de onlar masraf ya. Onları mı alacağız bir de? Biz mangadan devam gençler. Türkiye'de alınmaz. Kararını <laughs> verdi. Yok yani anime izleriz izleyecek olursak. Yayında izleyelim mi? One Piece yayınları yapalım mı haftada kaç gün?
What treasures do you have for me today? Let me make an assessment.
<clears throat> Onlara rafı bırak. Kedicik. Önce bir money lazım ya.
<laughs>
Bence anime mantıklı ya. Çok seversek gider fizikselini alıp zaten koleksiyon yaparız. Mangasını. Şu Ghost Warrior'ı bir deneyeyim hocam. Ne çirkin bir şeymiş lan bu.
Yok ya. Bize gelmedi. Yer miyiz anime yayınlarını? Gelmezseniz ama hepinizi engellerim. <laughs> Yamilol abi. Yılın animesi bunlar seçiliyor mu? Var mı öyle bir etkinlik? Ne zaman seçiliyor? Bu bölümü de burada kapayalım ya. 30 dakika olmuş. Sonraki bölümde görüşürüz gençler.